Burada 10 tane bulan durak var. Belediye durağı. Ama ana yer burası. Buraya da yazdım, bir akıllı durak istiyorum. Şuraya, buraya olduğu yere. Buraya attı. Oradan köprünün oraya kadar burasının açılması.
Kim attı o hafriyatı? Bu bina sahibi. Devamını tercih yok dedik, değil mi?
İşte bunu çok istiyorum yapımın açılmasını ama yani açtırmaya gücümüz yetmedi.
Bugün de Çıkınlar Mahallemizde erkenden başladık. Çalışkan muhtarımızla birlikte mahalleyi tek tek dolaştık. Sorunlu yerleri tespit ettik. Önceliklere baktık. Sağ olsun mahallesine hakim bir muhtar. Elimizden geldiği kadarıyla bu sene öncelik sırasına bakarak çalışmalarımızı tamamlayacağımızın sözünü verdik.
Ben hemen başında başkanıma teşekkür ederim. Niye? Hemen dediği gün sözünde durdu. Bugün cuma gün geliyorum dedi bugün için. Geldi. Bizzat yapılacak yerleri bizzat kendisine gösterdim. Takipçileri de olacaklar. Sözünü de aldık. Biz başkanımızdan memnunuz. Gerçekten dediğimizi yapılıyor yani.
Kare bir alan burası. Burası şu anda belediyemize ait bir yer. Ve park statüsünden de çıktı burası. Zaten arka tarafında buranın yaklaşık 5 katı büyüklüğünde yeni park yapıldı başkanım.
Biliyorum.
Devam ediyor halen çalışmalar.
Yenilendi.
Onu da değerlendirebiliriz başkanım. O park alanı mahallede orası öyle bir şey yapabilirsek, çünkü yola taşan ev.
Mahalleyi sorunları olan mahalle, özellikle eski yapılarla ilgili acil yıkılması gereken yapılar var. Tabii buraları bir 18'de düzeltebilir miyiz diye bir bakacağız. Şu bulunduğumuz alan eskiden parktı. Park vasfından çıktı. Hemen şu arkaya bunun çok daha büyüğü yapıldı. Bu mahallenin de bir sosyal tesis ihtiyacı var. İnşallah bu yıl içerisinde bu sosyal tesisi de yapacağımız sözünü de vermiş olduk muhtarımıza.
Teşekkür ederim.
İstişare içerisinde çalışmaları sürdürmeye çalışıyoruz.
Ben bu uygulamanın mahallemize ve Bolu'muza çok büyük faydalar getireceğini, olayın sorunun yerinde görülüp çözümünün de yerinde tespit edilmesi, dolayısıyla birebir konunun içerisinde olması gelecek açısından da çok büyük fayda sağlayacağına inanıyorum. Başkanımızın bu duyarlı davranışından dolayı mahallem ve kendi adıma çok çok teşekkür ederim.
Çünkü başka türlü bağlayamıyoruz ki yola. Bir de buradan bir bağlantı var Feridun, genişletilebilirse.
Bu yollar, ara yollar dar başkanım. Hep dar.
Yol bu Kuruşay'dan bu mahalleden 14 metre bu yol. Bu yoldan okuldan Uzak başkanım.
Kaldırım olacak. Tamam. Bu sene yapılacak bu da.
Garaja da girip çıkamıyor yine. Bir de buraya kalktım mı şimdi bizim iş çok sıkıntı.
Haklısın. Benim aklıma geldi. Bugünkü üçüncü durağımız Kuruçay Mahallemiz. Tabii burası Bolu'nun hiç tartışmasız en çok ihmal edilmiş mahallesi. Burada muhtarımızla birlikte kapsamlı bir çalışma yaptık. Aşağı yukarı tüm mahalleyi tamamen dolaştık. Zaten verdiğimiz sözler de vardı.
Bu mahalleye bu sene ciddi şekilde el atacağız. Yani yaz sonunda mahallede çok ciddi bir gelişim ve güzelleşme olduğu görülecek inşallah. Caminin çevresinde olsun, şu an bulunduğumuz cezaevinin olduğu yerde büyük bir yol olacak zaten burada. Önemli gelişmeler olacak. İnşallah Şadırvan'da yenileme sözü verdik muhtara.
Başkanıma sağ olsun diye Allah razı olsun. Mahallemizi gezdik, yerinde gördü mahallemizin olay yerlerini, yapılacak işleri. Bundan dolayı teşekkür ederim. Mahalle.